İkinci dönem ders konumuz görsel algı. E, altıncı hafta konu başlığımız algısal organizasyon arkadaşlar. Test sorusu bir. Aşağıdakilerden hangisi algılama kavramına ait özelliklerin özelliklerden biri değildir arkadaşlar? Algılama kavramına ait özelliklerden biri değildir. Evet, her hareketinde bilinçli olmak zorundadır. Bu algılama kavramına ait özelliklerinden biri değildir arkadaşlar. Ama diğer dört tanesi algılama kavramına ait özelliklerdendir. Nedir bu algılama kavramına ait özellikler? Uygun hareketi önermede uyumsaldır, sonuç çıkarmaya dayalıdır, bilgi tabanlıdır, kıyaslamalar yapmada ilişkiseldir arkadaşlar. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi algı konusundaki bilimsel yaklaşımlardan olan inşacı görüşün özelliklerinden biri değildir? İnşacı görüşün özelliklerinden biri değildir arkadaşlar. İnşacı görüşe göre bilginin çoğu duyular tarafından sağlanır. Bu inşacı görüşün özelliklerinden biri değildir arkadaşlar. Dört tanesi inşacı görüşün özelliklerindendir sevgili arkadaşlar. Dört tanesi. İnşacı görüşe göre algı bilgi tabanlıdır. Evet, inşacı görüşe aittir bu. İnşacı görüş algısal bir parça, algısal bilgi parçalarından gerçekliğin bir görüntüsünü inşa etme olarak tanımlanır. Ve aynı zamanda e, inşacı görüşün özelliklerinden olan inşacı görüşe göre algı çıkarımsaldır. İnşacı görüşün özelliklerine göre, inşacı görüşe göre e, biriktirilmiş şemalar üzerine dayanan doğru kılavuzların kullanımı fikrini destekler. Soru üç. Algılamada yeni durumlardan bir içsel ifade modeli aktif ve bilinçli gözlem esnasında beyinde biçimlendirilir. Önermesi hangi psikolojik görüşe aittir arkadaşlar? Hangi psikolojik görüşe aittir? Davranışçı görüşe aittir arkadaşlar. Peki davranışçı görüşe ne aitmiş? Bir daha üstüne basalım. Algılamada yeni durumların bir içsel ifadesi modeli aktif ve bilinçli gözlem esnasında beyinde biçimlendirilir önermesi davranışçı, davranışçı görüşe aittir arkadaşlar.
Soru dört. Algılama sürecinde yoğun görsel bilgi akışını hesaplanabilir bir seviyeye düşüren mekanizmaya ne ad verilir? Algılama sürecinde yoğun görsel bilgi akışını hesaplanabilir bir seviyeye düşüren mekanizma arkadaşlar. Bu mekanizmanın adı nedir sevgili arkadaşlar? Bu mekanizma arkadaşlar bilinçtir. Algılama sürecinde yoğun görsel bilgi akışını hesaplanabilir bir seviyeye düşüren mekanizma bilinçtir arkadaşlar. Geçiyoruz soru beş. Dışarıdan gelen uyarımın algı kanalından başlayarak beyinde işlenmesine doğru gerçekleşen süreci ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Evet, dışarıdan gelen uyarımın algı kanalından başlayarak beyinde işlenmesine doğru gerçekleşen süreç arkadaşlar. Bu süreç, bu süreç e, aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Aşağıdan yukarı işleme arkadaşlar. Soru altı. Dünyadaki birçok yazı sistemi arasında batıda yazıyı soldan sağa doğru yazan, doğuda yukarıdan aşağıya, İslam toplumunda ise sağdan sola yazan toplumlar vardır ifadesi algısal yönelimde hangi özelliğin vurgusudur? Dünyada birçok yazı sistemi arasında batıda yazıyı soldan sağa doğru yazan, doğuda yukarıdan aşağıya doğru yazan, İslam toplumlarında ise sağdan sola yazan toplumlar vardır. O halde e, e, algısal yönelimde hangi özellik vurgulanmıştır arkadaşlar? Şimdi e, bunu hemen söyleyelim. Kültür vurgusu arkadaşlar. Toplumun kültür yapısı algıyı etkilemektedir. Soru yedi. Dikkat kavramı ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğru değildir? Dikkat kavramı ile ilgili e, ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğru değildir arkadaşlar? Evet, bir tane yanlış var. Dört tane doğru var. Arkadaşlar hemen söyleyelim. Bireyin odaklanma süresinin beynin algılama hızından daha hızlı olması sayesinde dikkat mekanizması karşılaşılan tüm görsel verilerin detaylı olarak işlenmesine olanak tanır. Bu doğru değildir arkadaşlar. Ama şunlar doğrudur. Dikkat mekanizması öznenin kontrolü dışında olan dikkati çevresel uyarılara göre otomatik olarak değiştiren bir dışsal sistemdir. Evet, bu doğrudur arkadaşlar.
Düşük düzeyde öz, öz nitelik ve e, temel örüntü analizinde yukarıdan aşağıya dikkat, aradığımız sinyaller lehine bir ön yargıya neden olur. Doğrudur. Dikkat kelimesi ile e, tanımlanan yukarıdan aşağıya işleme süreçleri bir amacı gerçekleştirme ihtiyacı tarafından yönlendirilir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Ve dikkat, aklın aynı anda olası birçok nesneden ya da düşünce katarından birini açık canlı bir biçimde ele almasıdır. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Ee, B şıkkı doğru değil. Soru sekiz. Gestalt kavramı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi Gestalt kavramına göre yanlıştır? Ee, dört tanesi doğru, bir tanesi yanlıştır arkadaşlar. Gestalt deneyselciliği algılanan dünyanın işaret edilen kanıtlara dayalı olarak bilinmesine değil, daha ziyade algılanan dünyayı üreten nedenlere başvurur. Evet, bu yanlıştır arkadaşlar. Doğrulara bakalım şimdi. Gestaltçıların da temel anlayışı parçaların tek tek değil, bütünle oluşturduğu bağlam ile anlamlandırıldığıdır. Bu doğru. Gestaltçıların algılama yasaları biçimi tanımlamada, algısal bilginin ilişkilendirilmesinde ve gruplanmasında bulguyu, bulguya yarayan araçlar olarak düşünülmelidir. Doğru. Gestalt araştırmacıları sadece dünyayı nasıl gördüğümüz ya da biçimi nasıl algıladığımıza değil, aynı zamanda pek çok içsel faktörün bu algıda nasıl belirleyici olduk, olduğuna odaklanmıştır. Doğru. Gestaltçılara göre bütünün algılanması parçaların algısından önce gelmektedir. Evet, bu da doğru. Önce bütün algılarız, sonra parçaları algılarız. Dolayısıyla da dört doğru, bir tane de yanlışımız var arkadaş. Yanlışı bulduk ee, arkadaşlar. Ve soru dokuz diyoruz. Bireyin belirli bir uyaran konfigürasyonu verildiğinde mümkün olan en net tekil organizasyonu görme eğiliminde olması aşağıdaki kavramlardan hangisi ile ifade edilir arkadaşlar? Bireyin belirli bir uyaran konfigürasyonu verildiğinde, belirli bir uyaran konfigürasyonu olduğunda mümkün olan mümkün olan en net tekil organizasyonu görme eğilimde olması arkadaşlar Prägnanz kavramıyla ifade edilir arkadaşlar. Ve soru on. Bir çizgi kapalı veya kapalıya yakın bir şekil oluşturuyorsa, kapalı veya kapalıya yakın bir şekil oluşturuyorsa, birey bunu yalnızca bir çizgiden öte çizginin çevrelediği bir yüzey olarak görme eğilimindedir. İfadesi insanın algılamasındaki gruplama davranışını belirleyen faktörlerden hangisini vurgulamaktadır arkadaşlar? Evet. Uygun e, figür arkadaşlar. Uygun figür. Bir çizgi kapalı veya kapalıya yakın bir şekil oluşturuyorsa, birey bunu yalnızca bir çizgiden öte çizginin çevrelediği bir yüzey olarak görme eğilimindedir arkadaşlar. Uygun figür. Evet. İnsanın algılamadaki gruplama davranışını belirleyen faktörlerden uygun figürdür arkadaşlar. Evet, sonuçları göster. Sonuçlar doğru. Evet arkadaşlar, görsel algı e, kimine, kimilerine kolay gelebilir ama gerçekten uzmanlık isteyen bir branş. E, e, çok fazla kavramsal kargaşaya müsait bir e, konu. Öyle bir ders ve e, hani bunu içselleştirmek, soruların içerisinden de e, doğru cevapları bulmak e, bayağı bir odaklanma gerektiriyor arkadaşlar. E, evet, başarılar diliyorum. yedinci haftanın konusunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.